Merhaba, ben Uğur Uçak, Diyarbakır e, Mektebi Koleji'nden geliyorum. sekizinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size e, teleferik projemle ilgili bir sunum hazırladım, onu tanıtacağım.
Birazcık sesini biraz daha yüksek söylersen.
Bu da ilk hazırladığım biletler, size dağıtacağım.
Bilet.
Evet.
Ne bu?
Nereye gideceğiz bunlar?
Piyango mu?
Teleferik.
Milli piyango mu? Ne bu?
Yok. Eğer olursa hocam sizin için.
Ne zamana kadar geçerli?
Evet, ne
Ya.
Size size sınırsız bilet hakkı, biniş
zaman ne zaman gidiyoruz şimdi?
Aa, çok güzel.
Ha,
hakkı hocam.
Ya.
sınırsız. Bu da yüz, yüz, tek seferlik mi, sınırsız
Uğur'cum yüz liraya ne var artık ya? yüz lira ne olacak?
Ucuz.
mı?
Size sınırsız hocam.
Ha, bana sınırsız.
Bizim Diyarbakır Mektebi Koleji kurucumuzun oğlu.
Ee, öyle mi?
Vallahi tam
Tamam, teşekkür ederiz.
Sağ ol Uğur'cum.
daha olmamış teleferin biletini aldık. Harikasın.
Süper.
Şimdi nasıl yapacaksın, anlat bakalım.
Diyarbakır ili Diyarbakır ili üç bin yıllık geçmişe sahip olup otuz üç medeniyete ev sahipliği yapmıştır. En eski yerleşim yeri Sur ilçesidir. Sur ilçesi beş kilometre uzunluğundadır Diyarbakır surları. Diyarbakır surlarına kuş bakışı bakıldığında kalkan balığını andırmaktadır. Doğudan batıya bin yedi yüz, kuzeyden güneye bin beş yüz metredir. Yapıcısı da üç yüz yılında Roma mimarlığı tarafından yapılmıştır.
Çin Seddi'nden sonra en uzun kale.
Wow.
Diyarbakır On Gözlü Köprü aslında Dicle Köprüsü, Dicle Nehri üzerinde olduğu için ama on açıklığa sahip olduğu için halk arasında On Gözlü Köprü olarak bilinir. dokuz yüz elli sekiz yılında Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Pardon, bin altmış beş yılında, tam dokuz yüz elli sekiz yıl önce Mimar Sinan tarafından yapılmıştır. Ee, en uzun açıklığı bir buçuk metre ve genişliği beş virgül altı metredir. Teleferik projemizin faaliyete geçeceği alan ise On Gözlü Köprü ile Kırklar Dağı arasındadır. E, aradaki mesafenin uzunluğu yaklaşık bir buçuk kilometredir. Buraya yaklaşık olarak günde beş bin kişi ziyaret etmektedir. Projenin kurulacağı alanda Keçi Burcu, e, he, e, On, Gö On Gözlü Köprü, Kırklar Dağı ve UNESCO Dünya Miras Listesi'nde olan Hevsel Bahçeleri ve Gazi Köşkü bulunmaktadır. Önceden de dediğim gibi buraya beş bin kişi ziyaret ediyor e, günde yaklaşık olarak. Bu verileri de Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin internet sayfasından e, öğrendim. Bu teleferik aslında e, Fuat Bey ilkokulumuza geldiğinde değil de ben çok küçükken bir rüyaydı. Çok küçükken surları gezdiğimiz zaman, yani On Gözlü Köprüyü falan, çok yorulduğum için e, o zaman da Alanya,
Sen çok küçüktün, şimdi <laughs> ha?
o zaman da Alanya'da teleferiğe bindiğim için demiştim keşke bir teleferik olsaydı.
Şimdi büyüdün artık. Patron olma zamanı geldi diyorsun.
Ondan sonra değerli Fuat Bey okulumuza gelip böyle bir şey, e, fikrim var söyleyince benim aklıma da böyle bir proje geldi.
E, yatırım maliyeti tam kırk milyon dolardır. E, günlük bin kişiden hesaplanırsa
kırk milyon dolar.
T L mi dolar mı?
Dolar mı, T L mi?
Dur dur.
e, dolar pardon kırk milyon dolardır.
T L olsun.
kırk milyon dolar.
Dolar mı T L mi? Dur abi.
kırk milyon dolar.
Hadi be, o kadar pahalı mı ya?
Değildir, değildir. Yanlış o.
Değil ya, bence de.
Senin için olmasın hocam.
kırk milyon dolar ne oluyor? bir nokta üç milyar T L yapıyor ya.
Çok para.
Yok kırk değildir o ya, daha uygundur bence.
Günlük
Hayır, T L olsa da o kadar paramız yok ama yine de
bilmiyorum hocam.
<laughs>
<laughs> dolar biraz iyi yani.
Uğur valla şey paramızı alacak bir şekilde ama ama yüksekten açtın Uğur ya.
Estağfurullah hocam.
Şimdi sen bence sen kırk bin T L'yi al buradan.
Tamam.
E, günlük bin kişiden hesaplanırsa biniş ücreti de yüz T L olarak e, koyduk. Bir yıllık ciro otuz altı buçuk milyon T L. Tabii bunun personel gideri ve bakımı bakımı da var. E, yani onlar da çıkarıldığında net olarak bize yılda on sekiz milyon iki yüz elli bin T L kalıyor.
Hı hı.
E, rakip pazar alanında da Diyarbakır'da bir ilk olduğu için hiçbir rakibimiz yoktur. Sağda da az önce size göz, vermiş olduğum biletlerimizdir. Sol, e, solda teleferiğimizin kabini olarak düşünülmüştür. Az önce dediğim gibi yılda net on sekiz milyon iki yüz elli bin T L ama bu kazanç e, daha da artırılabilir. Şöyle ki e, logomuzun olduğu yerlere e, ad, adı nedir? E, reklam alınırsa daha da artabilir bu, bu para.
Reklam alabilirsin. Bravo.
Ah bu reklamcılar.
Abi şey, bu da e, bir video.
Bu Kırklar Dağı, Suzan Suzi'nin şarkısının Kırklar Dağı'nın ön düzü diye başlayan bir şarkıdır o. Suzan Suzi müziğini de arkadan vermiş. Boyutu şey, ebadı ne kadar sağdan sola?
Bir buçuk kilometre.
E, bir buçuk kilometre.
Bu kırk milyon lira bile zor tutar ha.
<laughs>
Ha?
Diyarbakır halkının düşünceleri de şu şekilde. E, Zeynep,
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Anket yaptın.
<laughs>
Bravo sana ya.
yani toplam yedi kişiye sorduk. yedi kişiden bir üniversite öğrencisi Buse abla hayır korkuyorum demişti.
Toplam.
Korktuğu için hayır demişti.
Haklı.
Evet. Bunlar evet diyenler mi?
Antalya.
Evet. Zaten sadece yedi kişiye sordum. yedi, yedisi de böyle.
<laughs> Bari yedi kişi olduğunu söylemeyeydin.
Çok iyi ya.
Yedi görüntü ver de yedi deme. Bu bir algı operasyonudur.
Toplam yedi kişiyiz.
Hayır. E, burada iki kişi var sol altta.
<laughs>
Ha.
<laughs> Ya evet ya valla. <laughs>
Peki bu anket Antalya'daki kazadan önce mi sonra mı?
Sonra.
Ha işte ondan korkuyor.
Hmm.
Demek ki Buse Hanım.
Bir taneyse korkan iyi vallahi.
İyi hadi.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi sorularınızı alabilirim.
Süpersin.
Evet.
Evet, şu kırk milyon dolar mı kırk milyon T L mi onu bir netleştirelim.
<laughs> Hayır, kırk milyon T L ise sorun yok, hemen yapalım. Ama <laughs> evet.
Evet.
Yani Diyarbakır'a ben çok gittim. Ee, herhalde bir yirmi otuz kere gitmişimdir. Diyarbakır inanılmaz bir tarih. Yani dediğin gibi medeniyetlerin üç bin yıl önce kurulduğu bir yer, Mezopotamya. Ee, ve Ee, özellikle Sur ilçesi. Hevsel miydi o? Hevsel Bahçeleri.
He, Dünya UNESCO Miras Listesi'nde olan Hevsel Bahçeleri.
Ya Dünya UNESCO Dünya Kültür Mirası'na girmiş. Ve On Gözlü Köprüsü, Hasan Paşa Hanı.
Evet.
Yani benim Diyarbakır'da konuşacak çok şey var. Ee, ama dediğin gibi e, bu tarz bir projede görmedik. Yani teleferik uygulaması özellikle özellikle de böyle güzel e, manzarası olan, tarihsel manzarası olan yerlere yukarıdan bakmak ayrı bir keyif.
Diyarbakır'da bir ilk.
Ama acaba bu şu anda da böyle bir teleferikten de düşenler oldu ya. Her yatırımın bir, şimdi her yatırımın da bir dönemsel bir şeyi oluyor,
Onun açıklamasını da isterseniz yapabilirim.
Evet.
riski olabiliyor. Kısa bir örnek vereyim. Yıllar evvel e, bir yakın akrabam Çin'de e, bir piliç yemiş. Tam piliç. E, onların da pilici biliyorsunuz bal mal sürüyorlar ya etraflarına, ballı yerler hep böyle nedense.
Hmm. Hmm.
E, tadı da hoşuna gitmiş. Geldi İstanbul'da e, zincir kuracak. Piliçin. Piliç <laughs> Çin diye böyle. Her şeyi yaptı.
Niçin?
Piliçin'in her şeyini kurdu falan filan. Tam e, kurumsallarda bitti. Dükkanı tuttu. Çin'de e, ne o? Tavuk gribi miydi? Neydi?
Aa, kuş
Kuş gribi mi?
Aa, kuş
Kuş.
gribi.
O tavuklardan çıkan bir şeymiş o ama.
gribi doğru.
Kuş gribi.
Evet.
Kuşlardan, tavuklardan çıkan bir şey. Ve Çin'de çıktı.
Eyvah.
<laughs> Bir anda piliçin,
Evet.
Proje bitti.
piliçin başlamadan öldü. Yapsa kimse yemezdi çünkü. Ama Diyarbakır için bu bir ihtiyaç. Yani bu güzel bir ihtiyaç.
Antalya'da kazanan olayı da şöyle, siz de bir girişimcisiniz, bunu biliyorsunuz. İşinizde ne kadar işinizi iyi yaparsanız o kadar iyi iyi olursunuz.
<laughs> Doğru. Aferin.
Antalya'dakinde de bakımını eksik edildiği için öyle oldu.
E tabii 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 canım tabii.
Peki sen şimdi e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden bilgi aldın.
Evet.
O zaman, o zaman orayla irtibatın var. Onlarla böyle bir ortak girişim düşünmez misin?
Paylaştın mı onlarla bu fikrini?
Ya onlarla beraber yap bu işi mesela.
Ben e, bizzat onlara gidip sormadım. İnternet sayfalarından aldım.
Direkt e, randevu al başkandan. Yeni seçim de oldu. Benim şahane bir projem var. Turist de çekeceğim. Siz yatırımı yapın, ben işleteyim, ciroyu paylaşalım. Bence güzel bir fikir olabilir bu. Belediyeyi de yanına alırsan. Aklıma geldi. Söyleyeyim.
Bence oraya bu gitmeden önce hocamın söylediği gibi bir de şunu araştır. Ee, farklı kentlerde teleferik yapılmadan önce ve yapıldıktan sonra turizme yansıyan sayıları araştır. Çünkü oranın aslında yerlisinden ziyade turist olarak gelenlerin kullanacağı bir e, olanak sunuyorsun. E, onun için kente gelecek e, yenililiği ve katkıyı a, anlatabilirsen bence ikna daha kolay olabilir.
Doğru.
Evet.
Ben geçen yaz Kotor'da, Karadağ'da teleferiğe bindim. Ee, yani muhteşem bir e, görsel şölen vardı. İşte böyle yerlere hocamın dediği gibi gidip görüp oraları araştırıp belediye böyle bir dokümanla gidersen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi böyle bir yatırım yapabilir. Rüzgar var mı Diyarbakır'da?
Antalya'yı unutturacak örnekler bulmak lazım.
Yok hocam, çok yok.
Yani,
Efendim?
Yok.
unutuluyor. Türk insanı unutur.
Tabii. Evet.
Güzel proje.
Ama e, şunu söyleyeyim. E, projen tabii ki güzel, keyifli ama projene hazırlanman ve projeni sahiplenmeni çok takdir ettim. Çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni.
Bravo.
Evet, sunuşun, enerjin harikaydı.
Teşekkürler.
Hep böyle devam et. Yani bu enerji zaten seni her zaman daha iyi yerlere götürür.
İnşallah.
Teşekkür ederim hocam.
Başarılar dilerim. Başarılar.
Başarılar diliyoruz sana.
Teşekkürler.
Başarılar Uğur.
Çıkayım mı?
Süper.